Sizlerle beraber bütün oyunlarda Roblox'taki 3 oyunda yeşil karakter yapacağız. Hadi o zaman başlıyoruz. Oyuna girelim. Bu neymiş şöyle. Her neyse. İlk önce Chatlinks diye bir hikaye oyunu var. O oyunda yeşil karakter yapacağım. Ne alaka bilmiyorum ama canım yapmak istedim. Bu oyun bence çok güzel. Öneririm. Yani ben uzun zamandır oynamıyorum. Sıkıldım. Çok oynayınca sıkılıyorsunuz. O yüzden fazla oynamayın. İnternet az çekiyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi şu bölümü gireceğim ama oynamak için girmiyorum. Oyun sesini kıstım. Gardıroba gireceğim. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben kendime yeşil karakter yapacağım. Hem saç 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 saç. Şöyle saç var mı? Şöyle şu var. Şu güzel yeşil. Bu güzeldir. Evet güzeldir. Böyle saçlar güzel. Şimdi yeşil nerede? Şunu seçeyim ve şunu seçeyim. Ay çok güzel oldu. Gözleri de yeşil yapalım. Ay gözler, o kaşlar, bal gibi dudaklar. Yetişsin birisi kalbim duracak şimdi. Ama bu uzun kolları şu an yazdayım. Şu bence yeşile çok yakışır. Yakışacak bence çünkü böyle rengi falan uyacağına benziyor. Bu sarı mı? Ay çok güzel oldu. Bu siyah olduğu için takamıyorum. Arkadaşlar böyle bir karakter yaptım. Hadi devam. Devam ki. Gacha Life'da da yapayım. Bu arada arkadaşlar Gacha karakterlerini gösterebilirim size. Öyle bir video çekerim. Bir de yorumlara istediğiniz Gacha karakterini yazın. Size yapayım renk konsept falan erkek mi kadın mı. Ama siz beğenir misiniz bilmiyorum. Böyle en son şunu yapmışım. Keşke göstermeseydim. Sürpriz olsaydı. Şunu seçiyorum. Ay çok tatlı.
Şimdi saç seçeyim. Benim ilacım sende. Saç bulamadım. Aa, böyle çok tatlış oldu. Tabii herkesin tarzı aynı değil. Siz bunları beğenmeyebilirsiniz ama ben beğeniyorum. Böyle mavi ya. Yeşil değil bu. Şu daha iyi. Ay gözümü aldı bu ışık tane. Doktor yazma reçete, benim ilacım sende. Şimdi göz seçelim. Bunu seçmek isterdim arkadaşlar. Şurada bir göz var ya. Ama mor. Ay mavi. Sanki ağlama gibi. Bunu ama seçemiyorum, mavi. Tamam. Şimdi üstüne şöyle bir desen yapayım. Ay çok tatlı oldu. Ama onlar yeşil değil yani. En azından siyah yapabilirim ifadeyi. Yeşil cidden yok mu? Bakın bu var. Yani içinde yeşil var. Ama bu da olmaz. O zaman siyah yapıyorum. Başka arkadaşlar, boş muhabbetimden rahatsız olduysanız özür dilerim. Bunu yapayım. Başka kıyafete girecek olursak şunu bir çıkar. Şu ayakkabıları da bir çıkar. Sım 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 sım. Bence şu böyle güzel olur. Şu böyle. Şu kolları da düzeltiyorum. Ay çok güzel oldu. Altına böyle minik bir etek güzel durabilir. Şöyle. Ama yok. Şu daha iyidir. Şöyle şunu da değiştir. Bu nasıl biçim bir şey ya. Oh, çok iyi oldu. Ay çok iyi ya. Bir de böyle bir ayakkabı ama bundan istemiyorum. Şu bence daha iyi ya da şu. Evet, bu çok tatlı.
Şuraları da böyle bir açık yeşil yaparak bulut rengi falan. Ay çok güzel oldu. Aslında şöyle şunu çıkar. Şurama bir minnoş bir yeşil şapka mı taksam? Yok zaten taç var ya ama şunu yapabilirim. Ama yok ya, biraz sade olsun istiyorum. Tamam, bence güzel oldu. Elime de şöyle yeşil olacağı için bir kılıç veya dondurma alayım. Ay ben çok güzel oldu arkadaşlar ama şu an görünmüyor bir dakika. Ya da şunları yapmayayım. Şöyle bir şey yapmak daha iyi olabilir. Dondurmayı tutuyormuş gibi. Çok güzel oldu. Ben bayıldım. Şimdi başka bir şey. Crafting şeyinde yeşile mi yapsam? Hayır ya. Gacha Life, Install, Instagram, Pet City. Pet City yapabilirim de yok. Roblox'a giriyorum o zaman. Roblox'ta, Brookhaven'da, Adopt Me'de ve Map City'de yeşil karakter yapacağım. Map City'den çok ümitliyim. Bir de Brookhaven'da yeşil ev alacağım. Yeşil eşyalar alacağım. Zaten beleş. Hangisi beleş oraya yerleş. Map City'den, Adopt Me'den başlayayım. Ya da Adopt Me'ye girmeyeyim ya. Map City'ye gireyim. Arkadaşlar Adopt Me'ye girmek istemiyorum. Çünkü şu anda Adopt Me istemem yani. Bundan sonra şey videosu çekmeyi düşünüyorum. Gacha Life. Yani yarın için büyük ihtimal. Yani Gacha Life'daki karakterleri göstereceğim. Siz seçin işte kendinize. Erkek az var ama söyleyeyim. Erkek pek beceremiyorum çünkü. Niye yüklenmedi ya? Tablette yer yok ki. Bunlar ne yapıyor ya burada? Hani neyse ben güzel bir yeşil karakter yapayım. <clears throat> Şimdi yeşil saç nereden bulacağım? Arkadaşlar tabii ben buna yeşil yazmayacağım. Şu yeşil saçtan sonra değiştirebilirim büyük ihtimal. Çünkü yeşil pek sevmiyorum. Açıkçası yeşil yapmayayım bence saçı. Aksesuarları falan yeşil yapayım. Aa, bu saç çok iyi. Yeni gördüm ben, Roblox uzun zamandır girmiyordum yani.
Hadi be, green, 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 green. Niye direkt yazmıyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız ama yazmayacağım. Ama neyse, ben sarı seçeyim. Aksesuarları da yeşil yaparız. Öyle bir şey olur. Sevmedim. Kurbağa. Aa, çok tatlı. Neyse, kurbağa kalsın. Güzelmiş. Arkadaşlar şimdi arıyorum. Aa, bu çok tatlı. Bu kalsın. Üst bakmayayım. Bence güzel oldu. Bu da kalabilir. Gözlük bölümüne bakalım. Bir de yeşil baktığım için bu. Aa, bakın çok iyi. Keşke siyah yapsaydım. Abi çok güzel. Ama bu böyle durmaz. Ya yok ki hiçbir şey. Abi yok. Yok yok. Üf yok, çıkıyorum ya. Buradan da çık. Ya eskiden premium. Ay ne premium ya. Pardon, eskiden şey diyecektim. Eskiden Adopt Me'de şeylerim vardı. Nasıl desem işte. Şimdi Adopt Me'ye giresim gelmiyor ama giriyorum tekrar. Eskiden Adopt Me'de bir sürü peti falan vardı ya. Harika bir evim vardı. En çok evleri üzüldüm. Robux'a falan hiç üzülmedim. Robux ne yapayım ya. Ama artık çok çekmek istemiyorum. Ne zaman çeksem gidiyor hesabı. Ay kuş. Ya bunlar çok küçük ya. Çık şuradan da. Buradan çek. Arkadaşlar yarıda başladığının farkındayım ama ne yapayım. Arkadaşlar neyse, benim karakterim böyle oldu. Hadi diğer oyuna. Arkadaşlar Broken Haven'a giremiyorum. Yani girerim de karakteri değiştirmek istemiyorum. O karakteri uğraştım ben. O yüzden. Şimdi videonun sonunda ne yapayım, bir şey yapamam. Evet gençler, o zaman hoşça kalın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay. Biliyorum video biraz saçma oldu. Yani farkındayım. O yüzden neyse, hoşça kalın.